According to the speech bubble above, which of the following is not correct? Yukarıdaki konuşma balonuna göre aşağıdakilerin hangisi doğru değildir diye sormuş. Metnimizi okuyalım. I love weekends because I'm on holiday. I sometimes go camping with my family. We go hiking and I fish with my dad. We stay in a tent. It's very enjoyable and exciting. I often meet my friends too. We go to the cinema or play bowling. We have fun together. Evet, baktığımızda Türkçe'ye çevirelim. Hafta sonlarını çok seviyorum çünkü tatildeyim. Bazen ailemle kampa gidiyorum. Yürüyüşe çıkıyoruz ve babamla balık tutuyorum. Çadırda kalıyoruz. Çok keyifli ve heyecan verici. Sık sık arkadaşlarımla da buluşuyoruz. Sinemaya gidiyoruz veya bowling oynuyoruz. Birlikte eğleniyoruz. Evet, A şıkkına baktığımızda James does a sport with his friends at the weekend. James hafta sonu arkadaşlarıyla spor yapıyor. Doğru. B şıkkına baktığımızda James can't stand spending time with his family. James ailesiyle vakit geçirmeye dayanamıyor. Yanlış. Geçiriyordu metinde. C şıkkına baktığımızda James likes being in nature. James doğada olmayı sever. Doğru. D şıkkına baktığımızda James watches a movie with her friends. James arkadaşlarıyla film izliyor. Doğru. Bu yüzden doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. According to the speech bubble above, İdil is fond of boşluk. Yukarıdaki konuşma balonuna göre İdil'den hoşlanıyor. İdil hoşlanıyor. Yani boşluğu İdil'in hoşlandığı şeye göre doldurmamızı istiyor. Hello, I'm İdil. I'm keen on buying trendy clothes. I can't stand wearing casual clothes. Merhaba, ben İdil. Trend kıyafetleri almaya bayılırım. Günlük kıyafetler giymeye dayanamam. Evet, şimdi A şıkkına baktığımızda listening to music, müzik dinlemek demektir. B şıkkına baktığımızda reading a book, kitap okumak demektir. C şıkkına baktığımızda following fashion, modayı takip etmek demektir. D şıkkına baktığımızda drawing and painting, çizip boyamak demektir. Buna göre doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Which of the following completes the sentence in the speech bubble above? Baktığımızda boşluk verilmiş. I think it is unbearable. Dayanılmaz olduğunu düşünüyorum. Evet, bir boşlukta dayanılmaz olduğu bir şey bulmamız gerekiyor. Bakalım şıklarımıza. A şıkkında I'm fond of spending time in nature. Doğada vakit geçirmeyi severim. Seviyorsa bu dayanılmaz olamaz. Yanlış. B şıkkına baktığımızda to be honest, I can't stand classical music. Dürüst olmak gerekirse klasik müziğe dayanamıyorum. Evet, olabilir. C şıkkına baktığımızda I'm keen on using social media. Sosyal medyayı kullanmayı meraklıyım. Hayır, dayanılmaz olacaksa bu da olamaz. D şıkkına baktığımızda designing new clothes is my favorite. Yeni kıyafetler tasarlamak benim en sevdiğim şey. Bu da dayanılmaz olamaz o zaman. O yüzden doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
According to the table above, which of the following is not correct? Yukarıdaki tabloya göre aşağıdaki hangisi doğru değildir diye soruyor. The table below shows Brad's schedule. Aşağıdaki tabloda Brad'in programını göstermekteymiş. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bakalım. A şıkkında Brad prefers spending time with his friends on Saturday. Brad cumartesi günleri arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi tercih ediyor. Doğru. B şıkkına baktığımızda Brad is interested in music. Brad müzikle ilgileniyor. Doğru. C şıkkına baktığımızda Brad does an individual sport. Brad bireysel spor yapıyor. Görsellere baktığımızda yine doğru. D şıkkına baktığımızda Brad doesn't go out at weekend. Brad hafta sonu dışarı çıkmaz. Hayır. Çıkıyor. Arkadaşlarıyla görüşüyor ve alışveriş yapıyor. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. According to Diana's answers above, which of the following does she prefer doing in her free time? Diana'nın yukarıdaki cevaplarına göre boş zamanlarında aşağıdaki hangisini yapmayı tercih ediyor diye sormuş. Diana answered the question in questionnaire. Diana bir anket sorularını yanıtlıyormuş. Bakalım, what do you think about the free time activities? Boş zaman aktiviteleri hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorulmuş. Birinci doing extreme sports. Ridiculous geliyormuş, yani saçma geliyormuş. Exciting, heyecan verici. Evet, ikinciye baktığımızda reading a book, kitap okumak demektir. Boring, sıkıcı, yani sıkıcı geliyormuş. Impressive, etkileyici olurdu. Üçüncüye baktığımızda watching a movie, film izlemektir. Terrific, harika, harika geliyormuş. Terrible olsaydı korkunç demekti. Dördüncüye baktığımızda playing a musical instrument, unbearable geliyormuş, yani dayanılmaz. Amazing olsaydı amazing de inanılmaz gelirdi. Evet, baktığımızda hangisini boş zamanda yapmayı seviyor? Doğru cevabımız D şıkkıdır. According to the information above, which of the following is the correct graph? Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdaki hangisi doğru grafiktir diye soruyor. Metnimizi okuyalım. Brian did a survey among 100 teenagers about their favorite free time activities. According to the survey, half of the teenagers prefer surfing the net. Going to a concert is more popular than going to the movie theater. Doing a sport is the least popular activity among teenagers. Brian, 100 genç arasında en sevdikleri boş zaman aktiviteleri hakkında bir anket yaptı. Ankete göre gençlerin yarısı internette gezinmeyi tercih ediyor, konsere gitmek sinemaya gitmekten daha popüler. Spor yapmak ise gençler arasında en az tercih edilen aktivite demiştir. Going a concert, konsere gitmek demektir. Surfing the net, internette gezinmek demektir. Doing a sport, spor yapmak demektir.
Going to movie theater, sinemaya gitmek demektir. Evet, baktığımızda metne göre doğru grafiğimiz A şıkkında verilmiştir. Bu yüzden doğru yanıtımız A şıkkıdır. Which of the following completes the dialogue above? Yukarıdaki diyaloğu aşağıdaki hangisi tamamlar diye sormuş. Joseph ve Alice'in diyaloğu verilmiş. Evet, bakalım. Joseph, are you busy on Friday? Cuma günü meşgul müsün demiş. Alice, no, not at all. Why? Hayır, hiç de değil. Neden? Joseph, there is a pop concert. Would you like to come with me? Pop konseri var, benimle gelmek ister misin demiş. Alice, sounds awesome. Sonrasında boşluk verilmiş. Kulağa harika geliyor demiş. Joseph, actually there is no information about it, but I think it ends before 12. Aslında bununla ilgili bir bilgi yok ama sanırım 12'den önce bitiyor demiş. Evet, şıklarımıza bakalım. A şıkkında where is the concert? Konser nerede diye. Hayır, bunu sormamıştır. B şıkkında how much is the ticket? Bilet ne kadar? Hayır, bunu da sormamıştır çünkü buna uygun da değil. C şıkkına baktığımızda what time does it finish? Evet. Çünkü diğer Joseph'in metninde saatle ilgili bir bilgi vermeye çalışıyordu. D şıkkına baktığımızda what kind of concert is it? Ne tür bir konser bu? Bu da değil. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Which of the following does not complete the dialogue above? Aşağıdakilerin hangisi yukarıdaki diyaloğu tamamlamaz diye soruyor. Phil ile Alex'in bir diyaloğu verilmiş. Bakalım. Phil, what is your favorite activity? En sevdiğin aktivite nedir diye sormuş ve Alex cevap vermiş. Phil tekrardan how often do you do it diye, yani bunu ne sıklıkla yapıyorsun diye sormuş. Alex yine bir cevap vermiş. Tekrardan Phil, where do you usually go camping? Genellikle kamp yapmak için nereye gidiyorsun diye sormuş ve Alex yine bir cevap vermiş. Şimdi şıklarımıza baktığımızda A şıkkı twice a month, ayda iki kez. B, with my friends, arkadaşlarımla. C, in the forest near my town, kasabanın yanındaki ormanda. D şıkkı I'm keen on camping, kamp yapmaya meraklıyım demektir. Şimdi bunları eşleştirdiğimizde ne sıklıkla olduğunu twice a month, yani how often soru kalıbıyla bunu cevaplayabiliriz. B şıkkındaki with my friends bakıyoruz. Buna herhangi bir soru uygun değil. C şıkkındaki kasabanın yanındaki orman, bu nerede olduğunu, yani where soru kalıbından buraya gelebilir. I'm keen on camping D şıkkındaki kamp yapmaya meraklıyım da favori aktivitesini cevaplıyor olabilir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. According to the speech bubble above, which of the following camps does Erica prefer? Yukarıdaki konuşma balonuna göre Erika aşağıdaki kampların hangisini tercih ediyor diye sormuş. Evet, Erika'nın metnine baktığımızda I want to attend a summer camp. I'm not interested in music. I can't stand doing a team sport. I prefer doing an activity alone. I'm not fond of cooking. I think it's boring. I'm good at driving. I want to do a relaxing activity.
Yaz kampına katılmak istiyorum. Müzikle ilgilenmiyorum. Takım sporu yapmaya dayanamıyorum. Tek başıma bir aktivite yapmayı tercih ediyorum. Yemek yapmaktan hoşlanmıyorum. Sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Çizimde iyiyim. Rahatlatıcı bir aktivite yapmak istiyorum demiş. A şıkkına baktığımızda cooking camp, yemek kampı. Shall we cook delicious meals? Lezzetli yemekler yapalım mı? Yemek yapmak uygun değildi Erika'ya. B şıkkına baktığımızda müzik camp, let's listen and sing songs together. Birlikte şarkılar dinleyelim ve söyleyelim. Bu da uygun değil Erika'ya. C şıkkına baktığımızda art camp, what about drawing with us? Sanat kampı, bizimle çizmeye ne dersiniz? Evet, Erika'ya uygundu. D şıkkına baktığımızda volleyball camp, do you want to be a part of our volleyball team? Voleybol kampı, voleybol takımımıza yer almak ister misin? Bu da Erika'ya uygun değil. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. According to the information above, which of the following can Sally and Cindy do together? Yukarıdaki bilgilere göre Sally ve Cindy aşağıdaki hangisini birlikte yapabilir diye sormuş. The table below shows Sally and Cindy's preference for the activities in the summer camp. Aşağıdaki tablo Sally ve Cindy'nin yaz kampındaki aktivitelere yönelik tercihlerini göstermekteymiş. Sally summer camp'ta play the violin, keman çalmak, draw pictures, resim çizmek, walk in nature, doğada yürümek. Cindy'ye bakalım. Doing a karate, karate yapmak, surfing the net, internette gezinmek, singing songs, şarkılar söylemek. Evet, baktığımızda beraber yapabilecekleri aktivite A şıkkında doğru verilmiştir. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır.